Merhaba çocuklar, ben öğretmeniniz Şükran Nur. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi. İşleyeceğimiz konu acil durumlar. Acil durumlar nedir? Yangın, kaza, yaralanma ya da hırsızlık gibi böyle acil durumlarda bazen biz yeterli olmayabiliriz. Başkalarından yardım istemek zorundayız. Bu yardım isteyeceğimiz kişiler de yetkili, bu işi bilen kişiler olmalı. O yüzden acil durumlarda neler yapmalıyız, kimleri aramalıyız, bunları öğreneceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Yangın, deprem, gaz kaçağı gibi durumlar çok tehlikelidir ve bunlara acil durumlar denir. Bu olaylarla karşılaştığımızda önce sakin olmalıyız. Daha sonra acil durum numaralarını arayarak yardım istemeliyiz. Acil durum numaralarını hep birlikte öğrenmeye ne dersiniz?
Merhaba çocuklar. Hepinizin beni tanıdığını biliyorum. Birçoğunuz da itfaiyeci olmak istiyorsunuz, değil mi? Güvenli yaşamak için tehlikeli durumlarda ne yapmanız gerektiğini sizlere anlatacağım. Örneğin mahallenizde bir yangın çıktığında mutlaka 110 numaralarını tuşlayarak yangın ihbar hattını aramalısınız. Yangının çıktığı yerin adresini eksiksiz vermelisiniz. Ayrıca orman yangınları için de 177 numaralarını tuşlamalı ve yanan ormanın yerini belirtmelisiniz.
Normal etrafta gördüğümüz yangınları birine haber etmek için neyi arıyormuşuz? 110 yani 110 numaralı telefonu çevireceğiz. Orman yangınlarında ise 177 yani 177 numarasını çevireceğiz ve ihbar edeceğiz, haber edeceğiz. Peki haber ettiğimizde en önemli şey ne olmalı? Bulunduğumuz yeri tam olarak tarif edebilmeliyiz ki görevliler geldiğinde arayıp uzun süre vakit kaybetmesinler, direkt olay yerine gelsinler ve hızlıca çözüme kavuştursunlar.
Böylece itfaiye görevlileri zaman kaybetmeden yangın yerine ulaşır ve yangını gecikmeden söndürürler. Ağaçta mahsur kalan kedileri de kurtardığımızı unutmayın. Böyle bir durumda bizi arayın.
Ağaçta mahsur kalan kedileri kurtarmak için de kimi arıyormuşuz? İtfaiyeyi arıyormuşuz.
Merhaba çocuklar. Beni tanıdınız mı? Arabalar siren sesimi duyunca hemen bana yol verirler. Evde, sokakta yaralanan veya hastalanan kişiler gördüğünüzde vakit kaybetmeden 112 acil yardım merkezini aramalı, bulunduğunuz yerin Adresini vermelisiniz.
112 yani 112 acil servisi aramalıyız ve bulunduğumuz yerin adresini hemen tarif etmeliyiz ki bir an önce yetişebilsinler.
Hızlıca gelir, hastayı alır ve hastaneye yetiştiririm. Hastanın hayatını sizler sayesinde kurtarmış olurum.
İnsanların güvenliğini sağlamak için polisler vardır. Tehlikeli bir olayla karşılaştığınızda suçun işlenmemesi veya suçlunun yakalanması için hemen 155 polis imdat numarasını aramalı ve yerinizi bildirmelisiniz.
155 polis imdat, 112 acil serviste, 155'te polis imdat, yani 155.
Tanımadığınız insanların sizi rahatsız etmemesi için ayrıca güvenle oynamanız ve uyumanız için bizler varız. Kasaba veya köyde yaşayan çocuklar beni daha iyi tanırlar. Köy ve kasabalarda şehirlerdeki gibi polis bulunmaz. Bizim görevimiz polisle aynı olup insanların güven içinde yaşamalarını sağlamaktır.
Jandarma polisle aynı göreve sahip. Sadece jandarma köy ve kırsallarda görev yapıyor. Polis şehir, kentlerde görev yapıyor. Görevleri aslında aynı. Sadece bulundukları yer farklı.
Yardım istemek için 156 numaralarını tuşlamalısınız.
Polisinki neydi? 155'ti. Jandarmanınki de 156. Yani bir fazlası.
Acil durum numaralarını gereksiz yere arayıp meşgul etmemelisiniz. Adres bilgilerini doğru ve eksiksiz vermelisiniz. Acil bir durumla karşılaşınca yardım istemek herkesin görevidir. Ha bu arada size yeni bir bilgi vereyim. Bu öğrendiğimiz farklı acil hizmet numaraları artık tek numara altında toplanacak ve hizmetler de tek merkezden yürütülecektir. Birçok ilde uygulamaya geçilen bu projeyle 112'yi aradığımızda acil çağrı merkezi bize yardımcı olacaktır. Birçok ilde uygulamaya
Acil durumlarda kimler
Şimdi çocuklar burada bahsedilen aslında şu. 112 acil servis artık hani sadece biz öğrenmiştik ya, hasta, yaralanma, kaza durumlarında arayacağımız acil durum numarasıydı. Farklı farklı numaralar vardı ama artık genelde bazı şehirlerde 112 acil servis numarasını aradığınızda sizi istediğiniz herhangi bir şeye bağlayabiliyor. Diyelim ki bir yangın çıktı. Hemen aklınıza gelmedi, 112'yi aradınız. 112'ye diyorsunuz ki bir yangın var. İşte buraya hemen müdahale edilmesi gerekiyor. 112 sizi hemen itfaiyeye bağlıyor. Bu şekilde artık acil numaralar tek bir hatta toplandı. O da 112.
Acil durumlarda kimlerden yardım isteriz? Acil durumları anlatan resimlerin önündeki kutucuklara sağdaki görevli resimlerden doğru olanı sürükleyin.
Evet, bir yaralanma var. Yaralanmada kimi arardık? Ambulansı mı, jandarmayı mı, polisi mi, itfaiyeyi mi? Acil durumlarda 112 acil servisi, ambulansı arıyoruz. Bir yangın var. Yangında kimi ararız? Tabii ki de 110 itfaiyeyi ararız. Bir hırsızlık olayı var. Ama hırsızlık olayı nerede geçmiş? Bir köyde geçmiş değil mi? O yüzden polisle aynı görevi yapan jandarmayı kırsal alanda olduğu için arayabiliriz. Şehir merkezinde bir hırsızlık var. Kimi aramalıyız? 155 polis.
Acil durum numaralarını doğru resmin altına sürükleyin.
Sürükleyelim. Ambulansın numarası neydi? Ambulansın numarası 112. İtfaiyeninki neydi? 110 yani 110. Jandarmanınki neydi? Polisle aynı görevi yapıyordu. Sadece kırsal alanda görev yaptığı için 156. Polisin numarası neydi? 155.
Arkadaşlarınızın başına gelen olaylarda hangi numarayı aramaları gerekiyor? Yardım eder misiniz?
Hemen edelim, dinleyelim.
Orman yanıyor.
Orman yanıyor diyor. Hangisini işaretleyeceğiz? Orman yangınlarında. Şimdi normal yangınlarda 110'du. Orman yangınlarında 177 işaretleyeceğiz. Dinleyelim.
Paramızı kaybettik.
Paramızı kaybettik diyor. Arkada da köyde yaşadığına dair bir resim var. Polisle aynı görevi yapan jandarmayı araması gerekiyor. 156.
Yaşlı bir teyze rahatsızlandı.
Yaşlı bir teyze rahatsızlandı diyor. Bir hastalık durumunda kimi arıyorduk? 112 acil servis.
Komşumuzun evi yanıyor.
Komşumuzun evi yanıyor diyor. Demek ki şehirde bir yangın var. Yangın numarası neydi? İtfaiye numarası 110.
Babamın arabasına hırsız giriyor.
Babasının arabasına hırsız giriyormuş. Kimi araması lazım? Polisi. Polisin numarası neydi? 155. Evet çocuklar. Bugünkü dersimiz burada sonlandı. Tekrar edip ödevlerimizi yapmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.